Bildiğimiz dünyanın ötesinde bilim insanları yüzyıllardır akıllı bir insan formu ararken Rod Serling 1959'da o dönemler Amerika'nın en popüler dizilerinden birinde bırakın insan formunu direkt bir insanın başka bir gezegendeki sürgünüyle hem uzayda yaşanabilir bir gezegen buluvermiş hem de akıllarda bir soru uyandırmıştı. The Twilight Zone'un yani Alacakaranlık Kuşağı'nın 1. sezonunun 7. bölümünde dünyada cinayet işlemiş bir adamın evrendeki bir gezegene sürgününü ve bu adamın yalnızlığını konu alıyor. Şimdi biraz daha modern zamandan örneklerle bir insanın yalnızlığını günümüzde başka bir insan dışında ne azaltır bir düşünelim. Belki bir evcil hayvan, sosyal medya ya da bir robot. Tabii bir robot uzayda da bir insan için çok güzel bir arkadaş olabilir. İşte dünya dışına sürgün edilen Cory de uzay gemisiyle 3 ayda bir ona erzak getiren görevli arkadaşı Elby'nin kendisine bir kadın robot getirmesiyle hayata yeniden bağlanıyor. Robot Alicia ise şu an gördüğümüz akıllı robotlardan daha gelişmiş durumda. Acıyı, sıcağı, soğuğu hissedebilen, üzülünce ağlayabilen, duyguları hafızası olan ve tamamen insan gibi görünen güzel bir robot. Tahmin edebileceğiniz üzere Cory, Alicia ile geçirdikleri bir yılda ona çok alışıyor ve aşık oluyor. Sanırım hiçbir sürgün aşk kadar güzel olamaz. Ama Cory 50 yıllık cezasının 5. yılında affediliyor ve uzay ekibi onu dünyaya götürmek için geri geliyor. Durun! Bu romantik bir film değil. Bu neticede bir bilim kurgu filmi. Rod Serling duygusal kitlenin kalbini kıracak ve en başta da söylediğim gibi akıllarda hukuk fakültelerinde sorulan suç ve etik sorularındaki kargaşayı aratmayacak bir soruyu belirtiyor. Ama ben o meşhur soruyu biraz daha bekletiyorum çünkü iş oraya gelene kadar söylenecek çok şey var. Elby Cory'yi almaya geldiğinde onu dünyaya geri götürecek aracın kendileri dışında 7 kiloluk ağırlık kapasitesinin kaldığını söylüyor. Alicia 7 kilodan fazla olduğuna göre o zaman Alicia ya bu gezegende yalnız kalacak ya da Cory Alicia'yı bırakmak istemezse onunla bu gezegende kalmak zorunda kalacak. Karar vermesi zor bir durum ama Cory'nin bu karar vermek için yalnızca 20 dakikası var. Çünkü eğer hemen yola çıkmazlarsa meteor yağmuruna tutulacaklar. Zaten aksilikler hep üst üste gelir. Cory Alicia'dan vazgeçemeyince karar vermek Elby'ye düşüyor. Ve o da Alicia'nın kafasına sıkıyor. Böylece robotumuz da gezegene gözlerini kapıyor. Gördüğünüz gibi duyguları ve aklı olan Alicia da en az bizim kadar insandı. Peki ileride de tüm bu fonksiyonlara sahip robotlar olursa insan ile robotu ayıran faktörler ne olacak?
Cardozo Hukuk Okulu Profesörü Brett Frischmann, insan ile akıllı robotun ayrımını yaparken insanın duyguları olmasına ve bu yüzden zaman zaman duyguların aklın önüne geçebiliyor oluşuyla insanların robotlardan farklı olduğuna dikkat çekiyor. Öyleyse ben de ayrıma şunu eklemek isterim ki bir insan ölünce onu döndürmek mümkün değilken bir robotun parçalarını değiştirerek onun sürekliliğini sağlamak mümkün olabilir. Ya da bir insan enerji toplayabilmek için uyku ya da beslenmeye ihtiyaç duyarken bir robot yenilenebilir enerjiler sayesinde şarj ihtiyacı dahi olmadan uzun süre devam edebilir. Yine de bir robotun duygularının ve aklının olması belki de ileride yasalarda ciddi değişiklikler yapılma zorunluluğu doğurabilir. Robotların da duyguları ve düşünceleri olacağına göre onları ortadan kaldırmak çok da öylesine bir eylem olmayabilir. Size göre insan ile akıllı robotları ayıran noktalar nelerdir? Hatta daha da önemlisi, sizce akıllı bir robotu öldürmek cinayet midir?